Al işte. Engelledim seni. Sen beni böyle hayatımda her şey yolunda fotoğraflarıyla kışkırtırsan ben de seni böyle kayıtsızlığımla cezalandırırım. Ayrıca iddiayı ben kazandım. Hala bana aşık. Yani öfkeli sonuçta.
Cansu, bu kadın kim?
O. O şey. Müşteri o. Başak Hanım bir şey söyler, bir şey der. Hiç umursamayın, böyle dümdüz yürüyün gidin çünkü biraz deli gibi bir şey.
Kıyamam ki ben sana ya. İnanamıyorum ya. Ya ben seni üç saattir tanıyorum ama sanki böyle yüz yıllık arkadaşımmışsın gibi hissediyorum. Ya çok sevdim kız ben seni.
Aynen öyle. Ben de seni çok sevdim vallahi.
Sana hocam dememde bir sıkıntı yok değil mi? Hani böyle akıl hocası gibi. Yani psikiyatri falan.
Tatlım, ne istiyorsan onu söyle. Rahat rahat. Yani sen de sonuç olarak iki saattir benim derdimi dinliyorsun.
Ya yani tabii ki sen hani tamam sen mesleki olarak bu konulara hakimsin zaten de.
Ya sen de benzer süreçlerden geçmişsin. Yani rahat rahat söyle düşüncelerini.
Ay, teşekkür ederim. Teşekkürler. Tamam o zaman başlıyorum. Öyle hiç benim dilimin kemiği yok. Sen doğrusunu anlarsın ama o kadar tanıdın beni. Şimdi sen yeni bir ilişkiden çıkmışsın. Ve sonra da gidip eskiden böyle sana evlenme teklif eden eski sevgiline geri dönmüşsün.
Hı hı.
Yani bu hani böyle biraz aceleci davranmamış mısın? Bana öyle geldi. Sanki böyle bir yenilgi telafi etmeye çalışıyor gibisin. Ama yani aceleci olursan böyle olan şey de olmuyor. Hani kendimden biliyorum. Biraz sakin olmak lazım.
Tatlım bak, teorik olarak haklısın. Ama pratik olarak ben şu prensiple yaklaşıyorum. Bana ne iyi geliyorsa o.
Hmm.
Ya.
Çok mantıklı. Tamam, tamam da dört sene geçmiş. Koskoca dört sene adam seni kabul edecek mi?
Tabii ki kabul edecek ya. Yani yenilgiyi telafi etmek ister. Hem bana karşı bir duygusal zaaf var.
Zaaf derken?
Yani hayatımdaki bütün erkeklerin bana karşı duygusal zaafı var. Yani o da bir sebepten. Bana zincir vurmak isterler. Yani beni evcilleştirmek isterler.
Sen istiyor musun ki öyle bir şey?
Yani tatlım, ya açık konuşmak gerekirse yani bu devirde, ya bu yaşta yani bekar kalmak istemiyorum.
Evet. O konuda haklısın.
Ya, peki sen ne diyorsun bu konuda? Yani geri ister mi beni?
Yani şimdi senin anlattığına göre seni gördüğünde boynuna atlamış.
Hı.
Öfke, öfkelendi diyorsun ki öfke bence. Öfke kesinlikle bak kesinlikle altını çiziyorum. Sevginin böyle kocaman en büyük belirtisi, bunu nereden biliyorsun diye sorarsan. Hayır şuradan biliyorum çünkü benim de böyle öfkelenip gözlerini oymak istediğim bir sevgilim var ama onu çok seviyorum mesela.
E sen de beni daha iyi anlarsın o zaman.
Ben seni anlayalı bayağı oldu zaten. Bayağı oldu. Tamam, tamam o zaman ben teşhisi koyuyorum tamam mı? Hazır mısın? Sen bu adamı korkutmuşsun hayatım. Ama adam derviş falan değil eğer. Normal bir adamsa zaten sana geri dönecektir, koşarak gelecektir yani.
Ay ne güzel moral veriyorsun.
Ya ben moral vermiyorum, olanı söylüyorum. Taş gibi hatunsun. Kafanda zehir gibi çalışıyor. Seni seçmeyecek de kimi seçecek acaba?
Ya ama bir şey söylemedim.
Ne?
Hayatında biri varmış.
Hey, ne zamandır seviyor mu?
Yani sevdiğini sanıyordur ama bugün beni görünce yani ayrılırlar gibime geliyor.
Yani şimdi düşününce sana teklif etmiş evlenmeyi, ona etmemiş. Tabii ki de seni seçecek. Kimi seçecek? Bu da sistalarla yedi yıl önce tatildeyiz. Can, kahve içer miyiz?
Olur vallahi.
Afiyet olsun. Çok fena olay çıkacakmış gibime geliyor.
Tanıştığında bayılacaksın sen zaten. Bülent!
Aşkım?
Aşkım! Kim aşkım?
Kime aşkım?
Senin ex aşkın benim aşkım mı?
Evet, o zaman sen de.
Evet, hele hele ben de.
Başak bak Tuğçe sana...
Hiç zahmet etme. Ya baksana, eski aşıklar böyle bir araya gelmişler. Eskide kalan, o yarım kalan aşklarını mutlu sonla bitirmek istiyorlar. Ben niye engel olayım ki? Hem sen niye bana söylemedin ki zaten benim aklım hala Tuğçe'de diye. Ben artık sana hiçbir şey demiyorum.
Başak.
Bir dakika ya. Ben niye sana bir şey demeyeyim ya? Tabii ki ben sana bir sürü şey diyeceğim. Bütün o ilgiler, alakalar, o tatlı sözler hep benim ilgimi uyanık tutmak içindi değil mi? Tuğçe gelene kadar oyalıyordun işte sen de kendini.
Başak bak yemin ediyorum.
Sen artık bana hiçbir şey edemezsin. E sen bugüne kadar zaten bana tahammül etmişsin ya. Ya beni aptal yerine koydun sen ya. Artık siz de bir yastıkta kocarsınız. Ruh hastası.
Sakın dinleme zaten. Sakın dinleme. Hakim de sensin, yargıç da sensin, cellat da sensin. Kes hemen cezamı. Aferin ya.
Bülent. Bak sen hiç merak etme. Ben bu sürede hep senin yanında olacağım. Ve kendini hazır hissedene kadar da seni hiç zorlamayacağım.
Ya Tuğçe bir sus Allah aşkına ya.
Ya nerede o eski Bülent? Ha? Bak seni kimler değiştirdi, kimler dönüştürdü bilmiyorum ama ben o eski Bülent'i istiyorum. O eski içinde uyuttuğum Bülent'i istiyorum.
Hadi ya.
Evlenmek istediğim tek erkek olan Bülent'i.
Tuğçe, sen eğer parmağının ucunda oynatacak bir adam arıyorsan o kişi ben değilim. Tamam? Başka kapıya. Cansu.
Buyurun.
Hadi. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı herkesten özür dileriz. Lütfen afiyet olsun.
Ben de iyi ki gitmişim Pelin'le. Yoksa bir yalanı yaşamaya devam edecektim.
Bülent'e bakar mısın ya? Ya boynuna atlamak ne demek?
Şu demek hayatım, beni bugüne kadar oyalamış, pışpışlamış, beklediği gelince de beni sepetleyecekmiş.
İyi ki sen önce davrandın.
Tuğçe de Bülent'in Pelin'iymiş ya, inanabiliyor musun?
Ya Başak, Bülent sana öyle mi söyledi?
Allah Allah! Madem kulağım burada iyi dinle, bir saattir anlatıyorum Hakan.
Ya vay arkadaş ya. Daha on dakikadır tanıdığın kadının bütün söylediklerine inanıyorsun ama Bülent'e sorma gereği bile duymuyorsun, öyle mi?
Allah Allah! Sorsam ne değişecek acaba? Bana yine yalan söyleyecek, yine yalan, yine yalan, yine yalan.
Yani Hakan sen de. Hayır Bülent düzgün bir adam olsa en başından söylerdim. Yani böyle saklar gibi sonra da ortaya çıkmalar falan.
Ya pes artık ya. Gerçekten pes. Yani bir insana söz hakkı bile tanımadan bu kadar yüklenilmez ya. Biri atıp tutuyor, diğeri arka çıkıyor. Hayal alemcilerisiniz siz. Sinan'la Pelin diyorsunuz değil mi? Ya kızlar yapmayın Allah aşkına ya. Onları karma mı birleştirdi şimdi? Ha? Ya bu insanlar birbirlerini sevdiler. Birbirleri için mücadele ettiler. Sonunda da mutlu olmayı hak ettiler bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.